Dediğin gibi ve Aslan Maşadov'un Astra'sını görüyoruz.
Evet.
Oy oy. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım oğlum.
Diyebiliriz.
Sanki sen hiç istemiyor musun falan gibi.
Yetenekler de alınıyor yavaş yavaş. Güzel ama dayı.
Herkes elinden gelenin fazlasını yapıyor.
Soçni ölüyor.
Aga başlamış.
O hızlı geçiyoruz. Aslan ilk kill aldı.
Oğlum yani gerçekten Spectator Riot'un...
Skyline. Bu arada Aslan'ı yakalayarak takası getiriyor. Hücumda başladı buraya Fireflux.
Neyse tamam.
Savunmada BBL olacak ve BBL ekibi
Bro, bu niye? Ne
O
şimdi Paura ile
için?
şarjı bitti hemen <laughs> vereceğim.
kaybediyor. Genovice'ın aldığı kill var. Hücum nereye gidiyor?
Ben sigara içiyorum ya.
Nereden <laughs> gidiyor dayı, farkında mısın? B'ye gidiyorlar.
Sociable'la birlikte karşı karşıya gelecek birazdan, ses de vermeye başladı. Sociable rakibinin burada olduğunun farkında. Sociable ilk kontağı aldığı gibi geri çekiliyor.
Bombayı onlar mı kurdu?
aimdll'den denemeler var. aimdll Dink'i bıraktı. Kushner'ın işaretlendiğini görüyorum. Flash peek gelecek Kushner.
Güzel kaçtı.
Zor da olsa kaçıyor ama çok az canı kaldı. Burada bir teke ihtiyacı var. O tek gelmiyor. Genovice ve Sociable'dan gelen skorlarla.
Ah.
Tabancalarla birlikte o turret'i kırmak da biraz sıkıntı ama herkes bir mermi atsa kırılır herhalde. Şimdi ne kadar kalabalık oldukları biliniyor artık. Muj bir flash pick için bekleyecek. Biraz BBL oyuncuları hasar da almışlar. Ve kullanılan karşılıklı yetenekler var. Lawrence kill alıyor.
Ah!
Muj deneyecek ama Fireflux çok hazırlıklı.
O kurt, o kurt.
Kill verecekler mi? 3 kişi BBL, hatta şimdi 2 kişi kaldı.
Oh.
Kuti de şansını denedi ama kill çıkartamadı ve son kalan isim de Paura.
Son kalan isim Paura. Elinde klasik var. Yani bir tane bile skor çıkarsa mutlu olacaktır ama emin değilim başarabileceğinden. Çok emin değilim. Yaklaşmıyorlar zaten Fireflux tarafı. Her yeri kontrol etti. Her açıyı kontrol etti. Şimdi Paura'nın yaklaştığını görüyoruz. Burada ilk kontağı alacak ama Laures'ten hata yok.
Kalma alışkanlığı.
Ama değiştirmiş.
Tek rifle var.
Allah'ım ya Rabbim ya
BBL tarafındayız.
Sigara paketini yanında
Resulullah.
Oo, erken bir başlangıç.
Yani milyon
almazsan biter.
Sociable'ın bir başka
dolarlar
Büyük hata.
entry'sini
kazanıyorsun Şükrü.
Oğlum alışkanlıklardan o kadar kolay vazgeçilmiyor.
burada izlemiş olduk. Zannediyorum orba basıldı ve Sociable bu mesafede doğru noktayı tutturabilmiş.
Baksana ekorant verişimize.
Ve işte Keşif Oku üzerine muhtemelen drone'la birlikte buradaki silaha gidecekler ama silah kaçırılmış galiba oradan. Aynen öyle. Kushner silahı kaçırmış mı? Yo, silahı kaçıramamış. Silah görünmüyormuş sadece. Genovice Vandal'ı alan oyuncu oldu Skyline. Baykuş drone'la birlikte info almaya çalışıyor. Kimseyi göremedi. Sociable kendini hemen yüksek pozisyona geçiriyor ve side'ı boşaltmak zorunda kaldı BBL.
Skyline'da iki tane şok oku var.
Çok yakında ya.
Bunları
Çok güzel oğlum.
Oo, çok kötü timing.
okunu kullanmaya çalışırken Kushner çıktı.
Güzel Paura.
Şimdi Paro'da bir kill çıkarmış.
Güzel.
Sociable kill alıyor. Takaslar devam edecek.
2 ve 2.
aimdll son kill alan isim o.
2-2.
2 ve 2'de şimdi Laures. Elinde bir Spectre. Yine smoke içerisine girmeye çalışacak mı Laures?
Aynen.
Zamanlama kovalıyor. Kushner'ı yakaladı.
Nice.
Çok iyi timing.
aimdll 1v1 pozisyon. Hookah'da son oyuncu Sociable kaçmaya
Nice.
Be.
çalışıyor aimdll.
Nice.
Hani gerçi artık TP şansı da kalmadı.
Peşinin pompalıyla nerede tutuyor? Şu şeyde mi?
Hücum ayağı gerçekleşirken lambada iki tane oyuncu var.
Balkonda mı?
Yine Heaven altında.
Evet, bu kadar.
AMD'li görebiliyoruz. Yeşilin arkasında o yerini belli etti. Bir yandan da Sochni içeride rotasyonu yakalamaya çalışacak.
Abi.
Kushner arkadan gelmeye başladı. Bu killer BBL lehine ama harika bir flashback.
Ah!
Lambada bir oyuncu var.
Kördü ha.
Son 9 saniye plant almaya çalışıyor Laures.
Kur'an'ı vur lan. Kur'an'ı vur lan.
Çıkacak mı BBL oyuncusu? Bir flash, hayır. Muj çıkamadı. Kısaya doğru bakacak Kushner.
Abi!
Şimdi Laures onu yakaladı.
Ya Allah'ım ya
Laures ardından.
Laures!
Rabbim ya.
Yine A'ya gidilecek ve A'da bir stack var. Özellikle hamam bölgesinde. Tek başına Sochni'yi yakalayabilir BBL.
Leores ilkili çıkarmış. Site'a doğru ilerleyecekler.
Mesela ölse ne güzel olur.
Şimdi Sochni neler yapıyor bilmiyorum ama biz Sociable'ı <laughs> izliyoruz ya.
Arkasından bir tane
Sociable para aramıyor yerde, o kesin.
Kaldı.
Bulamadı da.
Bitti.
Son 30 saniye.
Evet.
En sonunda Sochni nasıl kill aldı onu gördük.
Muj öldü. Temiz oynadılar.
Burayı daha zorluyorlar.
Daha gibi Kurt ve Bombot'la birlikte.
Şimdi o yetenekler atıldı.
Hatta oynuyorlar.
BBL oyuncuları ağırlıklı olarak kısada Kuti. Kushner Heaven'dan destek vermeye çalışıyor. Lambayı gördüler.
Hadi Yusuf.
aimdll fark edilecek mi?
Hüso, Hüso, Hüso!
Bir solo ultisi. aimdll'i fark etti. Son anda kill çıkardı Leores Genevice. Ekstra killer de geldi. Bizim fark edemediğimiz bu fightlarda Fireflux yine site açıyor. Sochni arkaya bakacak.
Timing yememiş.
Düşman kaldı.
Muj'u duydu mu Sochni? Çok dikkatli.
1 ve 4 kalmış.
Orada bir yeteneği tetiklenmiş olabilir.
Öldümüş.
Muj sonuna kadar bekliyor. Şimdi ilerleyecek Muj ama
İle birlikte kazanmışlardı. Seri özelinde de gerçekten entry konusunda ciddi problem yaşadığını söyleyelim.
Nasıl yani ya? Buraya niye bakmadı kimse?
Ve yine Muj burada entry veren oyuncu oluyor. Sochni entry'yi buldu. Tabii bir Eco round'da agresif oyun denemeye çalıştılar. Muj, özür diliyorum, Sochni diğer oyuncunun da farkında. Paura'dan denemeler var. Paura'yı da düşürdü Sochni. <laughs> Birbirimizi de
Şey soru.
Hayır şeyden diyorum, madem agresif oynayacağız.
göremediğimiz için senin girmeni bekledim ben de.
Agresif.
Muj'u oradan.
Onlar yaptı. Kuti daha
arada oluyor
3 oyuncuyla
geride durdu.
bu tarz.
birlikte çok zor olacak. Zaten Eco round, bir de
Kesinlikle. Evet.
Bilmiyorum.
3 oyuncu kaldılar. Şimdi ulti de kullanılıyor Sociable'dan.
Info da alındı.
Hadi.
Sociable yakını kontrol <laughs> edecek. Aslan'ı düşürüyor. İçeride girecek. aimdll'le de karşılaşabilir.
Aslan niye vuramadı ya?
Side arkasına gidecek aimdll.
Düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bir skoru çıkarsa da Genevice aimdll'i düşürüyor ve sadece bir oyuncusunu kaybetti şu ana kadar bu roundda Fireflux ekibi.
Oradan. Son 30 saniye.
Tek başına Kushner var. Kushner buraya gelirken yine Skyline tarafından fark ediliyor ve
Bir de şu Observer sadece duran adam Galacticos maçıyla alakası yok, evet ya.
Bu neredeyse ilk yarının sonuna kadar silah alabilecek.
O maçtaki gibi oynayamıyorlar şu an yani.
bunu konuşmak için molada almış olabilirler. Yine Muş'un bıraktığı bir yetenek var.
Şu çok dikkatli bu arada Fireflux ya.
Bir Skye ultisi. B'de 3 kişi var. Fireflux bu sefer çok daha hızlı bir şekilde B'ye gidebilir. Bir Sova ultisi kullanıldı.
Adam öldü ki yani daha ultilerle.
İşaretlenmiş Kushner. Yakalanabilir mi? Genevice Aslan'ı yakalamış. Kushner'ın
Şuna bak ya,
Düştü.
üstüne gidiyorlar.
havada zıplayıp düşerken headshot.
Sociable havada vurmuş olabilir. Site'de bir oyuncu daha vardı. Onu da Sochni yakalamış. Yani BBL site'da 3 kişi, herkes kendi canının derdinde.
Zıplayıp düşerken headshot tatsız.
Kimse yardımlaşma imkanı bile bulamadı. Kimse çatışma imkanı bile bulamadı neredeyse.
Şu an FF.
Power Attack ve 7. roundtu bu.
Silah koruyacak.
Kazandıkları Fireflux.
Ya şunu söylemek lazım. Abi BBL bir şey yapamıyor gibi gözüküyor ama Fireflux gerçekten çok iyi set hücumu yapıyor.
Normalde sabırlı oynuyorlardı. Böyle çok seri girdiler.
Burada kullanılan yetenekleri görelim. Uzunu kontrol etmek için gelen Sova Keşif Oku. Aynı anda kullanılan bombot, aynı anda kullanılan sülükler
Hem Sova ultisi geldi hem şey Skye değil mi?
Evet. Aynı anda attılar ultileri.
agresif oyun yapmanızı engelleyebilecek, o operatörü kullanabileceğiniz yalnız bir
Tam böyle en önemli roundda ikisinin olması sıkıntı yani.
O!
ninja denemesi. Power Ninja geldi.
Çözdü!
Ninja geldi.
Bak.
Ne?
<laughs> Nasıl?
Ne?
Bunu tartışırız. Bir tane Marshall var çünkü Kushner'da.
Bir tane de Spectre aslanm4shadow tarafından kullanılacak ama BBL için bu bir nefes.
Sarmal bomba yolda.
Biraz soluklanacaklar.
Sarmal bomba çıktı.
Ve kaçmaya çalışıyor Kushner'ı buradan. Hasar da aldı. Ama önemli olan kaçmasıydı herhalde site içerisinden. B site yine Fireflux tarafından çok kolay elde ediliyor. Skyline, Genevice, Skyline.
Bir düşman.
Ne oluyor abi?
Yani roundların kaderi değişmiyor dayı.
Yok yok yani
Bu yarıda entry'ler var.
Evet.
Evet.
Entry'ler var, entry'ler var.
ilk yarıyı da böylelikle önde kapamayı garantilemiş oldu Fireflux.
Bir anda arkadaki adama geçmesi yok mu?
Şimdi aimdll'leri bulmaya çalışacaklar. Skyline onu da buluyor Skyline.
Olsun. Dene.
Dördü görmek isteyecektir en azından. Burayı kazanmaları zor. Çünkü hem site'ı kaybettiler hem de ekolar arkadan kalabalık bir şekilde gelinecek. Skyline arkayı tutuyor. Kushner lambada elinde bir shotgun ama arkadan gelen oyuncuyu fark edemedi Kushner ve Sociable tarafından yakalandı.
Arkana bak Kuti.
Yine Skyline arkadan gelenlerin farkında demiştik ama biraz fazla kendi istedi bu ekoları. Ve o yüzden kill verdi.
Ulan headshot attı.
Bir skor çıkartırken yerden alınan bir rifle var. Muj tehlikeli bir hale getirmeye çalışıyor bu roundu. Yerden bir başka silah daha bulmaları pek kolay değil. Laures can tazelemesi aldı. Muj üstüne doğru gelecek. Şimdi bir yetenek bırakırken arkadaşlar onu korumuyor.
Çok iyi zamanlama.
Tecrit kullanıldı. Muj bir başka ekstra yapabilecek mi? BBL bir fake verildi.
Bir düşman kaldı.
Tecrite doğru gitmeye çalışıyorlar. Genevice Muj'u yakaladı tabii. Tecriti kırmaya çalışıyor aimdll ama çok fazla canı kalmadı fight sırasında ve Sochni de onu yakaladı.
Binti.
Yakın bir oyuncusu var sadece. Şimdi Muj'un kullandığı sülükle birlikte infolar alınacak. Hamama giden de bir sülük var. Sülükler kırıldı, infolar verildi BBL tarafına.
Bir Skye kullanıldı.
Bir flash daha gelecek.
Skye Shine'i kullanıldı.
Yemedin.
Aynı zamanda sülükler geliyor Genevice'dan ve
İki shower olduğunu anladılar.
A site'ın biraz kalabalık olduğunu bu şekilde anlayabilirler.
Dönüyorlar şu an.
Fight görebiliriz. B site'da zaten sadece Paura var.
Çok güzel ok. Çok güzel ok.
Paura bir keşif oku attı. Sociable'ın hareketinin farkında. Üstüne doğru gelecek.
Ama bunu
Sociable
Çok
yapma ya. Bunu
Paura
zorlandı.
yapma ya.
kill alamadı ve Genevice de Muj'u yakalamış. Haritanın diğer tarafında BBL ekibi sıkışmış oldu.
Spike yerleştirildi.
Hem arkada Genevice var hem de B site kaybedildi. Tabii bu dayı bir yerden sonra biliyorsun skor farkı bu kadar artınca eğimler de sıkıntılı
Saklanabilir ya.
Eğimler kaydı ya.
olabiliyor.
Ayakta kalan son oyun.
Yine
Birebir aim fight'lar da değil. Birebir, 1'e 2.
evet.
Ne vurduysa çıkarıyor. Ne bulduysa çıkarıyor.
Spike A'da düştü.
Muj bu arada da açılış skorunu buldu. Ne gidecek Paura'nın cacı. Burada skor çıkarırsa tehlikeli olabilir. Sadece tek bir mermiye ihtiyacı var.
O ne ya?
Yalnız bir mermi.
Bir
Gelse de bir canı kaldı Paura'nın. Şanssız bir an sonuçta adına Paura.
<laughs>
Drone'la birlikte bir de rakiplerini işaretleyebilirse ulti kullanacak.
devam et, devam et, devam et. İyi saklandı.
Dayı Muj'un 5.
Eyvah.
O ulti üstüne doğru gider mi Paura'nın? Hayır. Paura'nın canının az olduğunu biliyorlar. Direkt drone'dayken ulti kullanmak istedi Skyline. Mantıklı ama ultiyi istediği yer atamadı ve
Aha. Bir canla.
Paura, Paura, Paura.
Paura bakacak yalnız buraya birisi.
Görme helal.
Nice lan.
O geç oldu. <laughs> Paura kill'i çıkardı. Bir canıyla bir de geldi. Paura Genevice'ı düşürüyor.
Oğlum yanlışlıkla aldığı pozisyondan bir de kill çıkardı valla.
Site'da zaten arkadaşları var. Can tazelemesi de gelecek Paura'ya.
Heal aldı.
Şimdi
Gerçekten son 3-4 round çok tuhaf şeylere sahne oluyor.
Yani bu roundu alın artık.
Onu söyleyelim.
Bir, heh, aynen öyle.
Kushner da burada Sociable'ı düşürdü.
Bir
evet.
Konumlandırılıyor takımlar içinde. Savunmanın zayıf olduğu bir harita değil aslında baktığımızda.
Zaten kendi seçtikleri yer savunma. Şimdi drone. Bir nade gelecek.
Vur onu, vur onu!
Yakın mesafe çatışma, headshotlar var.
Nice!
BBL ekibinde Kirchner. Buradaki kaostan iyi yararlandı. Genevice Suku altında.
Canlar çok az, canlar çok az.
Yani 3 oyuncunun canlarına bakar mısın dayı?
Heal da yok.
Yok.
Fightlar yaşanırken birden Genevice 2
Genovice!
Abi şunu vurun ya.
kill buldu ve canı az olan bir oyuncu daha var. BBL'de biz erken info alıyoruz. Her şeyi gördük neredeyse. Soçni 2 kill daha çıkardı ve Genevice de aimdll'i buldu.
<laughs> Force yapıyor.
4 tane Şerif, bir tane Spectre'la birlikte bu Force ne kadar iyi sonuçlanacak göreceğiz.
Hı?
Kafasında patladı bir de Muj'un. Yine büyük bir hata.
Muj görmez dedim muhtemelen.
50 canla birlikte oynayacak.
Bombot geldi ve patladı ha.
Muhtemelen.
Evet.
Ses vermek için de kırmadılar.
Ateş çıkmış o zaman yani.
Vermemek için muhtemelen. Alarm bot tetikleniyor şimdi. Nanosür içinde. Nanosürü içinde aimdll bayağı bir hasar aldı.
Oo.
Ya bu round'un başlangıcı hiç istediği gibi olmadı açıkçası BBL'in.
Yani kontrolü BBL'e geldi ve Muj arkadaşlarının eksik canlarını tazeleyecek. Biz yine Genovice'ın beklediğini görüyoruz önlerinde.
Genovice
aimdll kill çıkarmak için rotasyonu kesmeye çalışıyordu ama daha doğrusu burada istediğini alamadı aimdll. Şimdi Kushner içeride nerede olduğu çok net bir şekilde belli. Dash'in sesini duymuş olmaları gerekiyor. Çıkacaklar buradan. Kushner smoke'tan çıkan Laures'e bu fight'ı kaybetti. Ardından Aslan shotgun'la geldi buraya. Dikkati dağıttı Sociable ve
Ay tepe
Ya.
birlikte Mujon'u oynatacak muhtemelen.
çekmişti. Diğerleri de Şerif falan aldığı için vuramadı galiba.
Kurt kullanıldı oraya. Hookah kontrolünü almaya çalışıyorlar. Her yer kontrol edildi. Alt tarafta kontrol edildi. Altta bir oyuncu olduğunun farkında Kushner. Hemen yakını kontrol etmeye başladı zaten. Kullanılan Astra yıldızı smoke olarak kullanılacak burada. Ve 4 oyuncu Hookah'da beraber Hookah'dan atlayacaklar sanki.
Şu flashlarla falan girsek.
Birden ya. Bam.
Skye Flash ile Genovice'ın Flash ile birlikte ve Drone'la birlikte Flash geliyor şimdi.
Öyle iyi.
Drone da geldi. Drone rakiplerini işaretleyebilecek mi? İki oyuncunun orada olduğunun farkında,
Ama aa.
Aa.
işaretlenen bir oyuncu var. Flash'la birlikte denemeler vardı. Laures ilk skoru buluyor. Genovice'den gelen skor, Laures ikinci skoru da
Yok yani önümüzdeki adamı
Yok ya,
çıkardı.
vuramıyoruz şu an.
da inanılmaz.
bitiyiz ya, anlamadım.
Eller gitmiş.
BBL hiç istediği şeyleri yapamıyor. İstediği hamleleri bulamıyor ve Muj'un yeri de
Vuramıyoruz. Adam da
Evet.
belli.
vuramıyoruz yani.
Şimdi tek başına Muj, yerden bir tane Phantom. Kendisinde Phantom var.
Kollar bir uyuşmuş yani. O önündeki adamı vuramamak sıkıntı.
Spike'ı alabilecek mi? Hayır.
Bir comeback olursa da
Evet, bir mucize arıyoruz
Ve şimdi tekrardan
Kusursuz.
şu an.
bir force.
Aynen öyle.
aimdll düştü hemen Laures'e.
<laughs>
Genovice burada agresif bir oyun.
Ya para da yok zaten.
Genovice çok fazla hasar aldı. Kushner Genovice düşürüyor. Aslan'dan bir skor var. Sociable'da takım arkadaşının takasını aldı. İkinci yarıda çok yakın kazanmaya Kushner.
Oo.
Çok iyi bir skor. 3'e 2'ye getirdiler durumu. Sociable burada oynamaya devam edecek. Bir skor daha geldi. Arkasında oynayan oyuncular var. Zıplayan oyuncuyu da fark etti. Şimdi pistolle birlikte. Ona da headshot yollasa da Sociable hasarı yetmiyor. 1'e 2 oynamak zorunda Sochni.
Beklemez. Sociable burada beklemez.
Ve Sochni bire bire kadar getirdi.
Birebir.
Silah avantajı Paura'da.
Duydu.
GG.
Nerede olduğunu biliyor Paura'nın. Paura fight'a çıkacak ama Sochni clutch'ı
GG.
GG.
kazandı.
Kazandı.
Ve 13-3 karşılaşmanın skoru tespit ediliyor.
Bence ilk maçın
Fireflux'tan rüzgar gibi gelip geçen.
maçından